Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle beraber üç bin beş yüz ila dokuz bin beş yüz T L arasındaki iş, günlük hayat, oyun, mühendislik, video kurgu kategorisindeki laptoplara bakacağız. Yani buradaki bilgisayarlar hem günlük kullanım için, hem oyun için, hem mühendislik, mimarlık için, hem de video kurgu, render işleri için uygun bilgisayarlar olacak. Dolayısıyla buradaki laptoplar hemen hemen her kesime hitap edecek. Video hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Video geçmeden önce kısa hatırlatmalar yapayım. Eğer ki abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olmanız benim için bir motivasyon kaynağı. Diğer bir hatırlatma, bugünün tarihi bir Mayıs ve bugünkü dolar kuru sekiz virgül otuz. Evet, hatırlatmaları yaptıktan sonra ilk laptopla laptop tavsiyeleri videomuza başlayalım. İlk bilgisayarımız Asus'un bir bilgisayarı. Burada baktığımız zaman içinde işlemci olarak A M D Ryzen üç var. Buradaki fiyat için buradaki işlemci gayet uygun. Bunun dışında dört gigabayt RAM var. iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D'si var ve buradaki bilgisayarın ekranı on beş nokta altı Full H D. Şimdi normalde dört gigabayt RAM'li laptoplar önermem fakat uzaktan ders ihtiyacı olanlar ve günlük kullanım için ekledim. Zoom'a bağlanıp derslerinizi takip edebilirsiniz bu bilgisayarla. Bunun dışında Google açarak işlerinizi halledebilirsiniz. Arka planda Google'da olsun, Zoom'da olsun, onun dışında bir tane oyun olsun, uygulama olsun vesaire derseniz buradaki RAM miktarı kesinlikle kaldırmaz. Yani siz bu bilgisayarı alacaksanız arka planda en fazla üç uygulama açmanız lazım. Dediğim gibi buradaki bilgisayarı uzaktan eğitimdeki işlerini halledecek ve günlük hayattaki işlerini halledecek kişiler için koydum. Yani buradaki özellikler için buradaki fiyat günümüz piyasasında uygun. Özellikle içinde S S D olması ve A M D Ryzen üçlü bir işlemci olması buradaki fiyat için uygun diyebilirim. Şimdi bir sonraki laptop yine Acer'ın bir laptopu. Burada baktığımız zaman i üç onuncu nesil bir işlemci var. Burada G bir ibaresi görüyoruz. Buradaki G bir ibaresi de aynı buradaki U ibaresi gibi. Yani işlemci anakarttan düşük elektrik çekiyor. Dolayısıyla güç tüketimi düşük oluyor. Bilgisayarın şarj süresi daha uzun gidiyor. Şimdi buradaki bilgisayarın içinde sekiz gigabayt RAM var. Burada dört gigabayt RAM vardı. Burada RAM miktarı sekize çıktı. İçerisinde iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D var. Ve buradaki ekranın da on beş nokta altı Full H D olduğunu görebiliyoruz. Şimdi açıkçası ben buradaki bilgisayarı almaktansa buradaki bilgisayarı alırdım. üç yüz T L için kesinlikle buradaki RAM farkına değer. Yani her iki bilgisayarın da hemen hemen aynı kategorisindeki işlemci buradaki bilgisayarlarda kullanılmış. Buradaki fiyat için de buradaki bilgisayar uygun diyebilirim. sekiz gigabayt RAM'li bir bilgisayarı üç bin dokuz yüz T L'ye almak günümüz piyasasında çok karşılaşacağımız bir durum değil. O yüzden uzaktan eğitim ve günlük kullanım için kesinlikle buradaki bilgisayarda buradaki fiyatı hak ediyor diyebilirim. Bir sonraki laptop Dell'in bir laptopu. Burada baktığımız zaman işlemci yine i üç onuncu nesil bir işlemci. İçerisinde sekiz gigabayt RAM var, iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D var ve buradaki bilgisayarın içinde Windows on var. Yani siz buradaki tuşa bastığınız zaman direkt karşınıza Windows ekranı gelecektir. Buradaki bilgisayarlar ise Windows olarak karşımıza çıkıyor. Yani siz bu bilgisayarı aldığınız zaman içerisine bir Windows yüklemeniz gerek. Windows yüklemek de çok basitleşti. U S B üç sıfırlı bir flashla Windows'u bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Windows on nasıl kurulur? Ben de bunun videosunu çekmiştim. Eğer ki izlemediyseniz yukarı bir tane kart bırakacağım. Unutmazsam o karta tıklayarak Windows'u nasıl kurabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Şimdi burada Windows on var demiştik. Buradaki fiyat beş bin T L ortalama. Buradaki Windows'ta bu fiyata yaklaşık yedi yüz sekiz yüz T L'lik bir bindirme yapmış. Yani buradaki özellikleri geçmişte dört bin T L'ye gördük. Burada baktığımız zaman Windows'un fiyatı da eklenmiş. Buradaki bilgisayarın ekranı da on beş nokta altı Full H D. Yani artık yedi yüz yirmi pikseldeki ekranları buradaki tavsiye videosuna koymadım ki ekrana bakarken böyle gözünüz kör olmasın. Artık sekiz K'ların çıktığı günümüzde yedi yüz yirmi pikselli ekranlar almayın. Bunların dışında buradaki bilgisayarda tasarım konusunda fena değil. Yani Starbucks'a gidip bilgisayarı koyduğunuz zaman en azından bir ağırlığı olur. Hani çok iyi değil, çok klas bir tasarım yok fakat buradaki fiyat için güzel bir tasarım ve güzel özellikler diyebilirim. Tuşa bastıktan sonra hemen Windows ekranı gelsin diyenler, ben hiç anlamıyorum, Windows'la uğraşmak istemiyorum diyenler için buradaki bilgisayarı koydum. Şimdi bir sonraki bilgisayar Lenovo'nun bilgisayarı. Baktığımızda içerisinde A M D Ryzen yedi üçüncü nesil bir işlemci buradaki bilgisayarın içinde mevcut. Bunun dışında sekiz gigabayt RAM var, beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var ve ekranda on beş nokta altı Full H D. Günlük kullanım ve uzaktan eğitim için ya da diğer ufak işleriniz için şu dört bilgisayar arasında benim favori bilgisayarım açıkçası buradaki bilgisayar. Çünkü buradaki bilgisayarın tasarımı oldukça havalı. Yani siz dışarıda bu bilgisayarı çıkarıp masaya koyduğunuz zaman kesinlikle bir ağırlığı olacaktır. Bilgisayar tasarım konusunda gerçekten güzel. Yani baktığımız zaman tuş yapısı bile gayet hoş diyebilirim. Ve buradaki fiyat için buradaki özellikler de günümüz piyasasında ideal. Yani siz A M D Ryzen yedili bir işlemci ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li bir bilgisayarı artı bunun dışında sekiz gigabayt RAM'li bir bilgisayarı buradaki fiyata günümüzde zor alırsınız. Piyasada çok fazla kalmadı. Dolayısıyla buradaki özellikler için buradaki fiyat günümüz piyasasında ideal diyebilirim. Dediğim gibi siz uzaktan eğitim ve günlük kullanım işleriniz için kesinlikle buradaki bilgisayarı alabilirsiniz. Ufak bir hatırlatma yapayım. Ekran kartları konusunda buradaki bilgisayarlar çok zayıf. Yani buradaki bilgisayarların içinde C S G O, LoL oynatırken bile size güçlük çıkaracak ekran kartları mevcut. Dolayısıyla oyun bilgisayarı almak istiyorsanız video izlemeye devam edin. Şuradaki bilgisayarlarda yine oyun konusunda değineceğiz. Dediğim gibi buradaki bilgisayarda buradaki fiyatı hak ediyor. Bir sonraki bilgisayar Monster'ın laptopu. Burada artık mühendislik ve oyun kategorisine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi baktığımız zaman buradaki bilgisayarın içinde i beş onuncu nesil bir işlemci var. sekiz gigabayt RAM var. beş yüz on iki gigabayt S S D var ve ekran kartı tarafında bin altı yüz elli Ti var. Şimdi buradaki özellikler buradaki fiyat için uygun gelebilir. Fakat bundan iki yüz seneye gidecek olursak buradaki özellikler için buradaki fiyat maksimum altı bin beş yüz T L olurdu. O da maksimum. Fakat günümüzde bilgisayar fiyatlarının iyice artmasıyla beraber i beşli bir bilgisayara ve sekiz gigabaytlı bir bilgisayara ortalama sekiz bin T L verebiliyoruz. Şimdi özelliklere tekrar değinecek olursak i beş onuncu nesil bir işlemci var demiştik. Buradaki işlemci mühendislik ve oyun konusunda size sıkıntı çıkarmaz. Fakat siz render kısmına girecek olursanız ve video kurguyla AutoCAD'le uğraşacak olursanız buradaki işlemci size yetmez. Kesinlikle bir i yedi alın ki kafanız rahat olsun. Yani i yedi dokuz ya da onuncu nesil H serisi bir işlemci alın. Gidip de U serisi bir işlemci almayın. O da size fayda etmez. Şuradaki bilgisayarlarda yine bu konuya değineceğiz. Şimdi RAM miktarı sekiz gigabayt. Buradaki RAM miktarı ilk başlarda yeterli gelecektir. Fakat sonrasında kesinlikle on altıya çıkarmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Ki bir oyun bilgisayarı için artık sekiz gigabaytlı bir RAM düşük kaçacak. Günümüzde çıkan oyunlar ve birçok oyun artık standart özellik olarak on altı gigabayt RAM istiyor. Dolayısıyla buradaki RAM miktarını on altıya çıkarmanızı tavsiye ederim. İçerisinde beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var. Buradaki S S D boyutu da çok fazla abanmayacaksanız, çok fazla oyun yüklemeyecekseniz size yetecektir. Bunun dışında bin altı yüz elli Ti var. Yani buradaki ekran kartı kuvvetli bir ekran kartı. Tam bir oyuncu bilgisayarlara uygun bir ekran kartı diyebilirim. Buradaki bilgisayar da FreeDOS olarak karşımıza çıkıyor ve on beş nokta altı Full H D bir ekran buradaki panelde mevcut. Şimdi buradaki özellikler için buradaki fiyat bence hem uygun hem de uygun değil. Burada karar size kalmış. Ben oyun ve mühendislik için bu bilgisayarı alacağım diyorsanız alabilirsiniz. Fakat günlük kullanım için, uzaktan eğitim için vesaire bir bilgisayar alacağım diyorsanız şuradaki bilgisayarı da tercih edebilirsiniz. Buradaki bilgisayara da geçiyorum. Bir sonraki bilgisayar Casper'ın bilgisayarı. Burada baktığımız zaman içinde i beş dokuzuncu nesil bir işlemci var. Burada i beş on vardı. Burada i beş dokuz var. Aralarında fark yok. Yani buradaki i beş modeli daha yüksek diye ben bunu alayım diye bir mantık yürütmeyin. Buradaki i beş ile buradaki i beş arasında turbo frekans konusunda birazcık fark söz konusu. Onun dışında çekirdek sayıları vesaire her iki işlemci de aynı. Bunun dışında on altı gigabayt RAM var. bir terabayta iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D var ki buradaki depolama boyutu çok uygun. Buradaki RAM miktarı da oldukça uygun. Yani buradaki fiyat için şuradaki iki özellik gayet ideal diyebilirim. Yani buradaki bilgisayarı almaktansa buradaki bilgisayarı almak bana daha mantıklı geliyor. Buradaki bilgisayarın ekranı bin altı yüz elli, burada bin altı yüz elli Ti vardı. Burada bin altı yüz elliye düştü. Yani bu iki bilgisayar arasında kararsız kalsaydım ben şahsen buradaki bilgisayarı tercih ederdim. Çünkü buradaki kısım oldukça önemli. RAM miktarı ve depolama kısmı. Ekran kartı konusunda beş on F P S daha düşük olsun, sorun değil. İşlemci konusunda da i beş dokuz olsun, bu da sorun değil. Fakat buradaki RAM miktarının sekiz olması ve Depolama kısmının beş yüz on iki olması bana ileride sıkıntı çıkartabilir. O yüzden ben buradaki bilgisayarı tercih ederdim. Yani arasında da yaklaşık yüz elli T L'lik bir fiyat farkı söz konusu ki yüz elli T L'ye şuradaki iki özellik kesinlikle değer. Şimdi Monster iyidir ya da Casper iyidir. Bu tarz muhabbetlere girmiyorum. Şuradaki özelliklere, şuradaki fiyatı yorumluyorum. Şimdi bir sonraki bilgisayar Asus'un bilgisayarı. Burada baktığımız zaman içinde i beş on var, sekiz gigabayt RAM var ve beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D mevcut. Şimdi buradaki ekran kartı da bin altı yüz elli Ti. Bunların dışında buradaki ekran on yedi nokta üç inç. Yani buradaki fiyat artık sekiz bin beş yüze dayanmış durumda. Buradaki işlemci i beş. Yani diyebilirsiniz i beşli bir bilgisayar nasıl sekiz bin beş yüz olabilir diye. Fakat buradaki ekran on yedi nokta üç inç. Dolayısıyla buradaki ekranın büyük olması buradaki fiyatı da şişirmiş. Yani şuradaki bilgisayarla buradaki bilgisayarın arasında özellik farkı söz konusu değil. Ekran dışında, fakat buradaki fiyat sekiz bin beş yüz, buradaki fiyat yedi yedi yüz elli. Şimdi buradaki ekran boyutu için buradaki fiyat farkı değer mi? Burada karar size kalmış. Ben büyük ekranda işlerimi halledeceğim, büyük ekranda oyun oynayacağım diyorsanız buradaki bilgisayarı da tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki özellikler daha demin saymış olduğum klasik özellikler. Buradaki ekran büyük diye ve buradaki kasanın tasarımı da farklı diye bu laptopu koydum. Buradaki tasarımı alıp almamak size kalmış. Tasarım konusunda da fena bir tasarım yapmamışlar. Dediğim gibi siz büyük ekran seviyorsanız ve ben Monster değil, Casper değil, Asus almak istiyorum, daha bilindik bir marka almak istiyorum diyorsanız, daha global bir marka almak istiyorum diyorsanız buradaki laptopu da tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bilgisayar Dell'in bilgisayarı. Burada baktığımız zaman artık i yediye çıkmış durumdayız. Buradaki işlemci gerçekten kuvvetli işlemci. Bu kategoride artık mimarlık işlerinizi ve video kurgu işlerinizi rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Çünkü işlemci i yediye çıktı. İşlemci çekirdek sayısı dörtten altıya, thread sayısı ise sekizden on ikiye çıktı. Dolayısıyla buradaki işlemci kuvvetli bir işlemci. Ağır programlarda size sıkıntı çıkarmayacak bir işlemci. Hani çok çok kuvvetli bir işlemci değil tabii ki. Öyle sekiz çekirdek on altı threadlik bir performans vermez. Fakat yine iki K render'a kadar ve AutoCAD'deki ağır işlemler için yine buradaki işlemci yeterli gelecek. Şimdi işlemci kısmını geçiyorum. RAM miktarı sekiz gigabayt, S S D beş yüz on iki gigabayt ve buradaki bilgisayarın içinde bin altı yüz elli Ti var. Şimdi buradaki işletim sistemi Ubuntu. Bu bilgisayarı aldığınız takdirde Windows ona çevirmeniz gerek. Çünkü Ubuntu ile buradaki özellikleri ne kadar kullanabilirsiniz? Dolayısıyla bu bilgisayarı aldıktan sonra Windows ona çevirin ki işlemlerinizi daha rahat bir şekilde halledebilin. Buradaki özelliklerin hakkını daha fazla verebilin. Buradaki bilgisayarda on beş nokta altı Full H D bir ekrana sahip. Şuradaki ekranın kalınlığı açıkçası beni rahatsız etti. Yani baktığımız zaman Monster'da çok ince bir tasarım söz konusu. Casper'da yine çok ince olmasa da yine bir incelik söz konusu. Asus'ta da yine aynı şekilde normal bir çerçeve kalınlığı varken Dell tarafında buradaki çerçeve kalınlığı bana birazcık kalın geldi. Tasarım konusunda buradaki bilgisayar benden geçerli not almadı fakat buradaki özellikler için buradaki fiyat günümüz piyasasında tercih edilebilir. Bir sonraki bilgisayar H P'nin bilgisayarı. Burada baktığımız zaman işlemci yine i yedi onuncu nesil bir işlemci. RAM miktarı sekiz gigabayt, Depolama kısmı beş yüz on iki gigabayt ve içerisinde bin altı yüz elli Ti var. Buradaki ekranın boyutu on altı nokta bir inç. Burada H P klasik laptop boyutu yerine üzerine yaklaşık sıfır nokta beş inçlik bir pay koymuş. Dolayısıyla buradaki ekran normal laptop ekranlarına göre birazcık daha büyük. Fakat fiyata baktığımız zaman buradaki fiyat da dokuz bin T L, buradaki fiyat da dokuz bin T L. Bunun dışında diğer özellikler de aynı. Yani işlemcisinden RAM miktarına, depolama kısmından ekran kartına hemen hemen bütün özellikler aynı. Fakat buradaki markanın ve buradaki tasarımın farklı olmasından dolayı ben buradaki bilgisayarı tercih ederim diyenler olabilir. Yani baktığımız zaman H P fena bir tasarım ortaya koymamış. Yani buradaki bilgisayarı masaya koyduğunuz zaman bir ağırlığı olacaktır. Dediğim gibi özellikler aynı fakat marka ve tasarım farklı. Yani illa buradaki bilgisayarı alın ya da buradaki bilgisayarı alın diye bir kaide söz konusu değil. Fiyat aynı fakat tasarım ve marka farklı. Dolayısıyla burada karar size kalmış. Bir sonraki bilgisayar Monster'ın bilgisayarı. Burada baktığımız zaman RAM miktarı gözüme çarpıyor. on altı gigabaytlık bir RAM miktarına çıktık. İçerisinde beş yüz gigabaytlık bir depolama kısmı söz konusu. Ekran kartında bin altı yüz elli Ti var ve buradaki ekranın boyutu da on beş nokta altı Full H D. Yani buradaki bilgisayar tam bir iş, oyun, mühendislik, mimarlık, günlük kullanım, artık hangi kategoriyi koyarsanız koyun buradaki bilgisayar bütün kategorileri içerisine barındırıyor. Yani ben sıfırdan bir bilgisayar alacak olsam şuradaki özellikleri barındıran bir bilgisayar alırdım. Sahip olduğum bilgisayarın özellikleri en az üç dört sene boyunca bana sıkıntı çıkarmasın. Yani buradaki tasarım da gayet iyi bir tasarım. Monster bu tasarımda gerçekten başarılı oldu diyebiliriz. Çerçeve kalınlığı olsun, buradaki tuş detayı olsun, ekranla gövdenin birleşmesindeki tasarıma baktığımız zaman da yine gayet sade bir, göze çarpmayan bir tasarım söz konusu. Bilgisayarın giriş ve çıkışları da oldukça güzel konumlandırılmış. Yani tam bir minimalist tasarım buradaki bilgisayarda mevcut. Fiyatı da birazcık pahalı diğer bilgisayarlara nazaran. Fakat buradaki özellikler için buradaki fiyat günümüz piyasasında normalleşti diyebilirim. Yani bundan beş altı ay öncesine gidecek olursak buradaki fiyat yedi bin yedi yüz yedi bin sekiz yüze kadar inebilirdi. Fakat günümüz piyasasında doların çıkmasıyla, fiyatların da artmasıyla beraber artık fiyat dokuz bin üç yüze kadar çıkmış durumda. Günümüz piyasası için konuşacak olursak buradaki özellikler için buradaki fiyat ideal diyebilirim. Bir sonraki laptop Casper'ın laptopu. Şimdi buradaki bilgisayarın içerisinde de i yedi onuncu nesil bir işlemci var. RAM miktarı on altı gigabayt, iki yüz kırka bir terabaytlık bir depolama kısmı mevcut. Hızlı açılmasını istediğiniz programları ya da oyunları S S D'ye yükleyebilirsiniz. Arşivlerinizi de buradaki depolama kısmına yükleyebilirsiniz. Buradaki bilgisayarın içerisinde bin altı yüz elli Ti ekran kartı var. Yani on bin liraya çıkıp bin altı yüz elli Ti ekran kartı almak da bende bir soru işareti uyandırıyor. Çünkü buradaki fiyatın çok daha iyi ekran kartlarını hak ettiğini düşünüyorum. Fakat laptop tarafına indiğimiz zaman günümüz piyasasında buradaki fiyatlar buradaki özelliklere bizi mahkum ediyor diyebilirim. Buradaki ekranda on beş nokta altı Full H D özelliğine sahip. Yani şuradaki depolama kısmı haricinde Bu iki bilgisayar arasında herhangi bir fark söz konusu değil. Her iki bilgisayar da kuvvetli özellikleri içerisinde barındırıyor. Depolama kısmıyla çok bir işiniz yoksa buradaki bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Fakat ben arşiv yapacağım diyorsanız da buradaki bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bilgisayar Lenovo'nun bir bilgisayarı. Buradaki bilgisayarı koymayacaktım fakat özellikleri gerçekten kuvvetli diye buradaki bilgisayarı da ekstradan koymak istedim. Şimdi buradaki işlemci A M D Ryzen yedi dördüncü nesil bir işlemci. Yani buradaki çekirdek sayısı sekizden on altıya çıktı. İşlemci konusunda gerçekten kuvvetli bir performans bizlere sunabilecek. Bunun dışında RAM miktarı on altı gigabayt, S S D miktarı beş yüz on iki gigabayt. Buradaki bilgisayarın içinde de bin altı yüz elli Ti ekran kartı mevcut. Şimdi buradaki bilgisayarın tasarımı açıkçası benim hoşuma gitti. Yani baktığımız zaman tuşların yapısının, buradaki power tuşunun konumlandırılması ve yanlardaki çerçeve kalınlığının ideal olması buradaki bilgisayarı almak için ekstradan bir avantaj sağlamış. Yani dediğim gibi buradaki işlemci çok kuvvetli bir işlemci. Bu bilgisayarı o yüzden koydum. Onun dışında diğer özellikler klasik. Burada saymış olduğumuz özellikler. Yani bu bilgisayarı da hem oyun için hem mühendislik, video kurgu, render için alabilirsiniz. Buradaki özellikler herhangi bir sıkıntı çıkarmayacaktır. Evet, bu videoda sizlerle beraber oyun, mimarlık, mühendislik ve günlük kullanım için fiyat performans laptopları inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan bir şeyler öğrenmişsinizdir. Kafanıza takılan soruları ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.